Ama yeni formalar futbolcular arasında alay konusu. Adnan Sezgin'in ve kameraların kayıtta olduğu bir anda öyle diyaloglar yaşanıyor ki tek kelimeyle seviyesiz.
Adnan abi çok iyi bir renk seçmişiz. Bravo.
Ya sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı yürü.
Ne diyor? Faşo ne demektir diyor. Gibi bir şey. Filmde yapıyor onu. Kemal Sunal.
Faşo ağa.
Faşo ne demektir diyor. Soruyor onu diyor. Bir şeydir diyor.
Mustafa Sarp, Sabri, Ayhan ve Arda'nın kadrajda olduğu bu bölümde sportif direktör Adnan Sezgin, Galatasaray formasına ilişkin seviyesiz benzetmelere dur demediği gibi esprileri anlamaya çalışıyor.
Filmde yapıyor onu. Kemal Sunal. Faşo ağa. Faşo ne demektir diyor. Soruyor onu diyor. Gibi bir şeydir diyor.
İnanılmaz. Hele Arda'nın çıkışı, benzetmesi yenilir yutulur cinsten.
Sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene rengi var ya.
İkinci kaptan Ayhan, Kemal Sunal'ın bir filmini anımsatarak kahkahalara boğuluyor. Bu uygunsuz el işareti ikinci kez Adnan Bey'i bilgilendirmek için yineleniyor. Tepkiler şeker pembesini andıran formalara değil yalnızca. Altın sarısı formaları gösteriyor Adnan Sezgin. Arda yine Sezgin'i tiye alıyor.
Galatasaray forması nerede? Galatasaray forması nerede?
Bu seviyesiz diyalogları izlerken futbol severler olarak sizler ne tür duygular içindesiniz bilemiyoruz ama Arda'nın şimdi şahit olacağınız haddini aşan, kendisine hiç yakışmayan hakaretleri bir anlamda Galatasaray'daki büyük düşüşün nedenlerini açıkça ortaya koyuyor. Rengi ne olursa olsun Galatasaray amblemli formayı sırtına geçirdikten sonra tepkisini sürdüren Arda Turan, bu seçimi yapan kişilere bir anlamda kendi yöneticilerine hakaret etmekten çekinmiyor.
Ha böyle forma olur mu abi ya?
Geç morla taşak geçirdiniz. Geç morla geçirdiniz.
Genç bir yıldız, takım kaptanı, sportif direktör yanında ama takan kim? Önce forma aşağılanıyor.
Galatasaray forması nerede? Galatasaray forması nerede? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani.
Sonra bu renk formayı seçen kişiler, yani yöneticiler.
Geç morla geçirdiniz.